Evet, Hayes hediye göndermiş. Bakalım e, ne göndermiş. Sal kendini ifadesini göndermiş. Çok teşekkür ediyorum Hayes. Adamsın. Karakter o kadar çok sağ tık atıyor ki artık dünyam döndü. Sağ tıkınız bittiğinde de şöyle gofretinizi yiyin arkadaşlar. Bakın sağ tık geldiğinde her yere sağ tık atın. Tamam mı? Sağ tık bittiğinde de gofretinizi yiyin. Şöyle sağa sola vurmaya başlayın. Sonra tekrardan sağ tık gelecek. <laughs> Fullenecek filan. Çok acayip enteresan bir şey ya. Oyunun bilmiyorum çok hilesi gibi bir şey bu. Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yepyeni bir Fortnite Save the World videosuyla daha karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar ne anlatıyorum? Efsane bir karakter. Karakter Yıldırım Taura değil. Ee, Arkeolog Jess. Arkeolog Jess lama mağazasındaki eşyalara geleli bayağı bir oldu arkadaşlar. Fakat ben bu videoyu neden birazcık geç çekiyorum? Bakın Arkeolog Jess'i şöyle göstereyim. Bunu alın. yüzde yüz alın bunu. Bu videoyu neden geç çekiyorum? Çünkü arkadaşlar yola çık görevi yaparak şu karakteri aldım ve onu da bugün aldım. Onu yaparak alındığını öğrendim. Kahramanlar şöyle kahraman diziliminden göstereyim direkt. Arkeolog Jess en başta zaten olacak. Anılar gözümde canlandığı neden kullanıyoruz? O da şu karakterin pasifi için. Öncü Soti miydi? Öyle bir Fosil Soti'ymiş. Öncü Soti değilmiş. Fosil Soti arkadaşlar kalkan tükendiğinde dört enerji kazandırıyor. Bu da bayağı bir güzel. Yani enerjimiz zaten zor bitiyor. Bununla birlikte neredeyse hiç bitmeyecek gibi bir şey oluyor. Hadi şöyle bir haritaya girelim. Ya da dizilim bir tekrardan bir göstereyim. Anlamayan kişiler için. Bakın topla da topla kazma hasarını arttırıyor. Bu zaten e, bu pasif açılsın diye. Anılar gözümde canlandı pasif açılsın diye. Öyle canımız giderse beceri kullanınca iyileşelim falan diye koydum. Bu enerji sağlıyor. Bu malzeme desteğinin süresini kısaltıyor. Bu da arkadaşlar kazmayla metal toplarken filan amfi gofret basıp deneyeceğiz. Herhalde daha hızlı vuracak kazmamız. Da kazmayla denemedim. Yakın vuruş şemalarıyla oluyor da. Baltayla, hırdavatla filan. Kazmayla denemedim. Muhtemelen onda da olur. Şimdi malzeme kasmak için arkadaşlar önce bir şehir bölgesine gireceğiz. Davet atmayı bırakırlarsa arkadaşlarımız. Sabahın kaçı ya? sekiz dokuzu galiba. Daha uyumadım ben bu arada. Neyse. Ee, şehire girelim arkadaşlar. Şehirde en iyi mal. En iyi mal şehirde bulunur falan. En iyi malzeme şehirde kasılır. Neden şehirde kasılır? Çünkü verimli mekanik parça lazım. Gerçi verimli mekanik için yüz kırk bölgeye girsek daha iyi olurdu. Neyse. Sıkıntı yok. Verimli mekanik kasmak için arkadaşlar arabalara sağ tıklayacağız. Aynı şekilde örülmüş sicim de çok zor kasılıyor. Onu kasmak için de odunlara, ağaçlara sağ tıklayacağız. Yapacağız bir şeyler bakalım.
Uyan güzel, aç gözünü, dinle aşığın sözünü. Vermişim sana özümü, benim ay kızım sultanım. Evet, telif yemezsek iyidir. Evet, ablamız bir konuşsun.
I've marked the last known location of the shelter on your map.
E, çünkü çok sözümü kesiyor.
Travel to the shelter.
Tamam ablacığım, sen konuş. Sığınağa git demişsin. Ne güzel. Mis gibi. Şimdi arabalara gidelim biz. Arkeoloğu şöyle bir kullanalım. Bakın şehir bölgesindeyiz arkadaşlar ve ne lazım? Bize verimli mekanik parça lazım. Tamam mı? seksen bir enerji. Hop birazcık daha. Bakın pil de geliyor. Şöyle birazcık daha. Yani hem materyal kasıyoruz hem pil kasıyoruz. Yani bu sağda solda gördüğünüz bütün arabalara vurabilirsiniz. Kamyonlara, her şeye vurabilirsiniz. Neredeyse sınırsıza yakın. Sınırsız demeyelim, abartı olur biraz. Ee, ama dediğim gibi o enerji veren kahraman şart arkadaşlar. Verimli de pek çıkmıyor ya. Çıkmaya niyeti yok galiba. Ha geldi sonunda bak, istedim ya, geliyor. Bak her yere sağ tık atıyor. Çok iyi değil mi ya? <laughs> Muazzam bir karakter değil mi bu ya? Birazdan şey fullenecek galiba. Enerjimiz sürekli doluyor arkadaşlar. Kalkanımız olmadığı için. Bakın sağ tık atamıyoruz. Şöyle birazcık Hero beklesin. Bu arada amfi gofret otuz altı tane gelmiş. Dur bakalım bir deneyelim şunu ya. Şunu yedim. Oha. Ciddi mi lan bu? Bir daha yedim. Şu yapı kasmaya bak. Abi inanamıyorum. <laughs> Muazzam bir şey. Bu da, bu da çok iyi. Abi gerçekten bir enteresan. Arkadaşlar hani diyorsunuz ya, siz nasıl bu kadar malzeme kasıyorsunuz? Bu malzemeleri nereden buluyorsunuz? Ya onlar dupe yapıyor çoğu. Ama illa da çok malzeme kasmak istiyorsanız işte taktik burada. Yani taktik görmüş olduğunuz gibi. Bakın kırk bir tane amfi gofret. Şunu basıp böyle duvarlara vurduğun anda karakter çıldırıyor. Yani sağ tık atmana bile gerek yok. Bak üç vuruşta patlatıyor zaten. Mesela hemen bir gofreti bastım. Bakın şeyim doldu mesela. Otobüsü iki saniyede kestim. Çok bayağı iyi. Verimliler de geliyor. Pil geliyor. Bayağı iyi arkadaşlar. Yani malzeme kasmak için bunu kullanabilirsiniz. E, dizilimi gördünüz zaten. Önemli olan sadece iki tane karakter var. Anılar gözümde canlandı pasifi karakterin e, becerisinin çalışması için zaten şart.
Örülmüş geliyor mu? dört yıldızlı geliyor. Arada bir örülmüş de gelmesi lazım ama. Neyse sıkıntı yok. Abi geleceğim mi demiş Bilal Baba. Bilal Baba videodayız ya. Videoda olmasam gelirdim. Bazen bazı kişilere gidemiyorum ama bazı kişilere de gidebiliyorum artık. Kusura bakmayın arkadaşlar, yani böyle random seçiyorum biraz kime gittiğimi. Çok fazla davet falan olduğu için her zaman gidemiyorum. Bu arada örülmüş hiç gelmedi, inanmıyorum ya. Hah geldi bir tane. Tam isteyince geliyor hepsi ha. Ağaçları da böyle kasalım. Zaten sınırsız. Al salın lan beni. Al taret. Al bir tane de ayıcık atayım. Şimdi konuşsun o. Karakter o kadar çok sağ tık atıyor ki artık dünyam döndü. Sağ tıkınız bittiğinde de şöyle gofretinizi yiyin arkadaşlar. Bakın sağ tık geldiğinde her yere sağ tık atın. Tamam mı? Sağ tık bittiğinde de gofretinizi yiyin. Şöyle sağa sola vurmaya başlayın. Sonra tekrardan sağ tık gelecek. <laughs> Fullenecek filan. Acayip enteresan bir şey ya. Oyunun bilmiyorum çok hilesi gibi bir şey bu. Malzeme kasma hilesi yani. Hile değil ama hile gibi. Bu kadar hızlı malzeme kasılmaması lazım normalde. Evet, e, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada malzeme desteğimiz gelmiş. Şöyle bir açalım. Ne çıkacak acaba? Çok merak ediyorum. Aa, oksitlenmiş geldi lan. beş tane. Güzel. Bedava oksitlenmiş. Kaç tane demir verdi? beş, altmış, beş. beş, on beş. yüz tane falan verdi galiba. Neyse birazcık daha toplayayım da. Demirlerin hepsi boşa gidiyor ya. O kötü oldu. Keşke depomu bıraksaydım. Zamanımızı boş geçirmeyelim. Hafif gofret yiyip hemen arabalara salça olmaya devam. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. İçerik üreticisi olarak LAPACI kodunu kullanmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de like atarsınız herhalde. Artık onunla alakalı bir şey demiyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.